Hayat kalitemizi bir üst seviyeye çıkarmak sadece büyük kararlarla değil, her gün yaptığımız küçük seçimlerle de mümkün. Bugün sizlerle hangi davranışların sizi ileri taşıyacağını, hangilerinin geri çekeceğini daha iyi anlamanızı sağlayacak basit ama çok güçlü bir sistem üzerine konuşacağız. Tony Robbins'in dört davranış sınıfı modelini kullanacağız bunu yaparken. Burada bahsedeceğim bu dört soruyu sormayı alışkanlık haline getirebilirsek sadece bugünü değil, geleceğimizi de şekillendirebiliriz ve hayat kalitemizi ciddi bir şekilde arttırabiliriz arkadaşlar. Yaptığım şey için arkadaşlar sormam gereken ilk soru, şu anda bana iyi hissettiriyor mu? E, duygu durumu, işte zevk, heyecan, rahatlık ve benzeri gibi etkileri var mı bana? İkinci sorumuz, uzun vadede benim için iyi mi? Sağlığım, gelişimim, hedeflerim açısından faydalı mı? Üçüncü sorumuz, başkaları için iyi mi? Sevdiğimiz insanlar, ailemiz, arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız e, ya da toplumdaki bireyler için olumlu bir etkisi var mı bu yaptığımız şeyin? Dördüncü soru da şu arkadaşlar, daha büyük bir amaca hizmet ediyor mu? Toplum, doğa, gelecek nesiller, e, insanlık, evrensel değerler, e, inancınız olabilir. E, böyle bir değere hizmet ediyor mu? Böyle bir değer açısından anlamlı mı?